İki aşkı vardı. İkisine de ömrünü adadı. Biri dede mirası Roma, diğeri üç çocuğun annesi Ilary Blasi. İkisi de aldattı. Oysa şehrine de, ailesine de sadıktı. Francesco Totti, Roma'nın son kralı. Dedesi Gianluca tarafından Roma taraftarı olarak yetiştirildi. Çocukluğunu kendisinden büyüklerle top oynayarak geçirdi. Fortitudo isimli amatör kulüpte futbola başladı. Kaderine sadece Roma için oynayabilir diyen annesi yön verdi. Roma tesislerine gidip Totti'yi almaları için ikna etti. 16 yaşında A takıma, 22 yaşında kaptanlığa seçildi. Rekor tekliflere rağmen 28 yıl Roma için forma giydi. Takımın Amerikalı sahipleri ve Spalletti emekli olup yöneticiliğe geçmesini istedi. İstemese de sahalara veda etti. Sonra yöneticilikten de gönderildi. Eşi Ilary hayatına Roma'yı şampiyon yaptığı yıl girdi. Çift 3 çocuk yetiştirdi. Ancak Totti 20 yıllık eşinin telefondaki mesajlardan aldatıldığını öğrendi. İki aşk demiştik. İkisi de gözyaşlarıyla sonlandı. Zaten mutlu olsaydı adı son olmazdı.